Selam arkadaşlar, iyi günler. Ee, Bugünkü videonun konusu CoinGecko A P I'leri. CoinGecko A P I'leri ile e, herhangi bir kripto paranın e, fiyatını, yirmi dört saatlik değişimini, işte e, volümünü, hacmini vesaire bu tarz bilgilerini getirebiliyorsunuz. Bunu da uygulamalarınızda kullanabiliyorsunuz. Bir kripto paranın fiyatını getirmek için veya işte bir kripto paranın fiyatını herhangi bir platformda kullanmak için CoinGecko Public A P I'lerini kullanabilirsiniz. Tabii CoinGecko'nun sınırsız veya belli sınırlarla e, verilen e, Pro A P I'leri de var. Pro A P I'lerle daha fazla e, nasıl söyleyeyim istek atabiliyorsunuz veya daha farklı bilgilere erişebiliyorsunuz. Fakat benim şu an size anlatacağım herkesin erişebileceği ücretsiz olan CoinGecko Public A P I'leridir. Yani şimdi öncelikle sayfasına girdiğinizde slash A P I slash dokümentasyon kısmına geldiğinizde burada zaten A P I V üç altında size e, belirli burada işlemlerden bahsediyor. Burada işte exchange'ler var, categories, assets, contract, bir sürü aslında özellik var. Burada baktığınızda bunların hepsini deneyebilirsiniz. Ben bu videoda aslına bakarsanız e, şunu anlatacağım. Bir kripto paranın atıyorum kısaltmasını girip gerçek adını getirip daha sonrasında da bu gerçek adıyla e, fiyatını, işte volümünü, yirmi dört saatlik değişimini getirebileceğiniz bir uygulama yapmayı göstereceğim aslına bakarsanız. Öncelikle şuradaki simple alanından, yok simple alanı değil. Öncelikle coin list alanına gelelim. Şuradan get diyorum. Get dedikten sonra burada parametreler kilitli. Şuradan try it out dediğinizde burası açılacaktır. Buradan include platform'u true seçiyorum. Şuradan execute diyorum. Execute dediğimde bana bir tane adres oluşturacak. Bakın gördüğünüz gibi aşağıda bir adres oluşturdu. Şu adresi ben şu an hani e, request adresini merak ediyorum sadece. Zaten ne çevirdiğini de burada görüyorsunuz bakın. Bütün coinlerin şeyini, e, isimlerini, platformlarını vesaire çeviriyor. Yani hangi platformda listeleniyorsa onları falan da görebiliyorsunuz. Şöyle ben e, tarayıcımda deneyeyim. Tarayıcımda denediğimde gördüğünüz gibi mesela sembolü Z O K olan e, coin'in sıfır bir coin'miş adı gibi. Yani böyle e, bütün coin'lerin listesi var burada. Aşağıya doğru bu şekilde gidiyor. King Shiba bilmem ne. Yani bu platformdaki bütün coin'lerin listesi aslına bakarsanız. Ben şimdi bu sayfaya bir istek atmayı göstereceğim size. Mesela nasıl bir istek atabilirsiniz? Öncelikle sayfaları istek atmak için Python'da e, request modülünü çağırmanız gerekiyor. Daha sonrasında sembol girişi yapayım. Sembolüm de B T C olsun. Bitcoin'in sembolünü girdim. Daha sonrasında response adresini giriyorum. Yani request nokta get diye bunu belirtebilirsiniz. Daha sonrasında buraya adresi girmeniz gerekir. Adresi hemen alıyorum ve buraya giriyorum. Daha sonrasında coins diye bir değişken oluşturuyorum. Bu değişkene de response'u JSON olarak çeviriyorum bu şekilde. Print coins diyelim, bakalım hani ne göreceksiniz. Yani şimdi az önceki sayfayı bütün olarak aslında burada size çevirecek. Bakın gördüğünüz gibi az önceki sayfayı bize burada ekrana print etti. Ben tabi bunun içinden sadece Bitcoin için e, Bitcoin'in bilgilerini almak istiyorum. E, burada da yine aynı şekilde for coin in coins diye bir e, for döngüsü çalıştıracağım. Bu for döngüsü ne iş yapacak? E, coins yapısının içindeki, o JSON'ın içindeki bütün değerleri bir coin olarak, hani her birine bir coin ismini vererek o coin'i e, çevirecek. Aslında şöyle print coin dersem daha net de görürsünüz. Yani tam olarak nasıl bir şey çevirdiğimi. Şöyle göstereyim size. Bakın bu sefer satır satır çeviriyor. Gördüğünüz gibi. Bakın solda hep I D'ler var. Satır satır çeviriyor. Her birinin ayrı bir e, parametresi var. Her birinin ayrı bir şeyi var. Sonucu var. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi biz peki böyle mi yapacağız? Hayır. Şuraya bir adet try except şeyi açacağım. Yapısı açacağım. If coin, yani şurada hatta şeyi çevireyim size. Öncelikle coin print coin sembol çevireyim şöyle. Ben bunun sembolünü almak istiyorum çünkü her birini. Bakın gördüğünüz gibi bütün e, şeylerin, coinlerin, list, listelenen bütün coinlerin sembolleri şu anda karşıma çıkmış oldu. Ben diyorum ki bu Bitcoin ile eşleşiyorsa o zaman işlem yap. Yani bunu istiyorum yani. O zaman şöyle yapacağız. Bunu alacağız. Şöyle bir try çekeceğiz buraya. Try devam. Daha sonrasında if coin sembol eşittir sembol diyeceğim. Yani bu sembole eşitse diye bir yapıya gideceğim. Şuraya bir adet except'imi de atayım isterseniz. Ee, buraya şey ifadesini çekeceğiz. Print çok fazla sorgu attınız.
Bekleyiniz. Şöyle bir ifade çekeceğim. Neden bunu yapıyorum onu da söyleyeyim. Çünkü şundan dolayı yapıyorum. Ee, site e, Pro A P I olmadığı için e, sizi bir yerde kısıtlıyor public A P I'lerde. Atıyorum, siz sürekli istek atarsanız siteye, site bir hata çeviriyor. O hata olmasın diye try except bloğu kullanıyorum. Her neyse, coin I D diyorum daha sonrasında. Eşittir coin I D, değil mi? Daha sonrasında name eşittir de hani bu coin'in adı daha doğrusu bu. Şöyle print coin I D diye de size göstereyim. Her adım print attırayım ben. Yani daha net görün. Bakın. Gördüğünüz gibi Bitcoin bir de BlackRock Trading Currency geliyor altında. Bu şekilde bir yapı geliyor. Burada ben sadece tabii aslında Bitcoin'i almak istemiştim. Yani burada zaten ilkini bulduğunda direkt olarak bir break attırırsak şurada bulduğun, bulduktan sonra bir break attırırsak yani o zaman bu işlemi bir daha yapmayacaktır. Şöyle göstereyim. Bakın, sadece Bitcoin'e getirecektir. Yani ilkini bulduğunda ikincisini aramasın gibi bir mantığı var. Şurada da name diye bir değişkene coin I D diye bunu atıyorum ki coin I D aslında bir coin'in adıdır. O yüzden bunu atıyorum. Şu anda bu işlemleri bitirdik. Değil mi? Burada print name dediğimde ben artık bir istek attığımda şeyi alabiliyorum. Bitcoin ifadesini alabiliyorum. Şimdi bunu neden aldım? Bunu şu sebepten aldım. Şöyle gelelim. Şimdi ilk A P I'mizi kullandık. Şimdi ikinci A P I'ye geçiyorum. İkinci A P I'de de burada simple şeklinde bir alan daha var. Bu simple alanında da price şeklinde bir ifademiz var. Şöyle get diyorum. Buradan fiyatları alabiliyorsunuz. Try it out diyorum yine. Buradaki I D alanında şimdi coin I D olarak Bitcoin'i giriyorum. Örneğin. Daha sonrasında e, Simple Supported versus Currencies alanında U S D'ye giriyorum. Yani Bitcoin'in U S D karşısındaki e, yapısını getirsin, fiyatını getirsin istiyorum. İşte yirmi dört saatlik e, hacmini getirsin, yirmi dört saatlik değişimini getirsin. Bunları true çekiyorum. İsterseniz include market cap, e, last update, precision, bunları da getirebilirsiniz. Bunlar true false çalışır. Precision e, bildiğiniz desimal, yani nasıl söyleyeyim, virgülden sonra kaç hane geleceği. Yani şu anda virgülden sonra bir hane gelmesine gerek yok. Boş bırakabilirim. Execute diyorum. Önemsemiyorum virgülden sonrasını. Böyle bir şey çıkıyor.
yapı çıkıyor. Şöyle bir çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi bu şu anda Bitcoin'in verisini veriyor. U S D karşısındaki değeri altmış dört bin altı yüz yirmi beş dolarmış. Daha sonrasında e, yirmi dört saatlik değiş şeyi buymuş, volümü buymuş. Değişimi de yüzde iki düşmüş yirmi dört saatlikte. Bunu görebiliyorum. E, burada şuradaki Bitcoin alanına mesela örneğin herhangi bir coin adı yazayım. Mesela Mina yazsam bir coin çıkar mı? Çıkmıyor. Mesela Mina coin'in adı ne acaba? Şöyle bir Mina yazalım. Mina protokolmüş. Yani bu aslında şeydeki adı. Ee, böyle çevirdim bak, Mina protokol bir otuz üçmüş dolar karşılığı. Ee, U S D vol buymuş. U S D change de buymuş. Ya bu şekilde herhangi bir coin'in I D'si girildiğinde bu sefer onun fiyatını çevirecek şekilde bir fonksiyon aslında. Şöyle bunu alıyorum. Mina protokol şeklinde. Şuraya U R L diyorum. U R L'in içine de bunu atıyorum. Tabi burada değiştirmek istediğim bir şey var. O değiştirmek istediğim şey de şu. Şuradaki U S şey alanı, Mina protokol alanı. Burayı şöyle bir şey içine alayım. Çift tırnak içine alayım. Artı artı. Şuraya bir S T, hatta bir S T R çekmeye gerek var mı? Yok, zaten S T R gelecektir. Name olarak bunu buraya atıyorum. Bakın I D alanı name'e çeviriyorum aslında. Çünkü buradan hangi isim dönerse sembolden ona göre ona istek atsın diye bir düşüncem var. Daha sonrasında şöyle yanlış yere yazdım. Response diyorum tekrardan. Request nokta get U R L diyorum. Yani bu adrese istek at diyorum. Daha sonrası response değeri bize status code eğer iki yüz dönerse, yani başarılı olursa o zaman data eşittir response nokta json diyorum. JSON olarak bunu bir alıyorum. Daha sonrasında price için de mesela örneğin price için data name diyorum, şöyle içine name'i de atıyorum. U S D diyorum. Şöyle kapatıyorum. Bunu versin. Print price diyorum. Daha sonra else'de de şey yazdırsın. Mesela örneğin print hata desin. Bu şekilde yazdırıyorum. Mesela şimdi ne gelecek? Mina protokol gördüğünüz gibi bir otuz üç geldi. bir otuz üç benim neydi? E, print e, name artı fiyatı price. Bu şekilde yazdırayım. Şunu S T R'ye çevireceğim.
Şöyle bir yapısı olacak aslında. Şu Mina protokolde yazdırmama gerek yok. Mina protokol fiyatı bir otuz üç. Hatta bu şey olmayacak. Name olmayacak. Sembol olsun direkt. Sembol yazsın. Hmm. Sembol şey değil mi? Mina fiyatı. E, name yazınca çalışıyorsun. Ha tamam. İstek atma şeyim de oldu. Okey. İstek atma şeyim de olmuş. Tamamdır. Çok fazla sorgu attınız diyor. Okey. Şimdi burası şey olacak bir kere. Burası sembol olacak. Sembol fiyatı bu olacak. Daha sonrasında aynı şekilde şöyle bir print daha açayım. Bu print'e de şey atacağım. Ee, change diyeceğim. Şöyle. Değişim diyeyim hatta size. Değişim. Ee, bu değişimi de aynı şekilde şöyle artı koyup yanına str change diyebilirim. Şey pardon. Şurada change tanımlamadım daha. Change tanımlayalım. Yine datanın name parametresinin aynı şekilde U S D yirmi dört H yirmi dört H change. Şimdi bunu niye, bunu niye böyle aldım? Onu göstereyim. Şimdi bir daha az önce benim isteğimin neden döndüğünü de göstereyim. Ha, isteğim şu an düzgün döndü. Bakın burada U S D yirmi dört H change olduğu için bunu alıyorum. Ee, zaten name'i bilerek hani name dediğimde burası dönüyor. Şuradaki aslında name ifadesi. Name ifadesi burada datadan Mina protokolü al gibi bir şey oluyor. Yani name değişken, değişken oluyor. U S D bu alanı al. yirmi dört saat change bu alanı al. yirmi dört saat vol var bir de. Vol için de şunu alacağım. Vol. U S D vol değil mi? Vol yapıyor. Aynen öyle. Değişim. Değişim için şöyle change'i koyacağım buraya. Print hacim diyeyim. Hacime de artı str vol'ü koyalım. Evet, yazdırıyorum. Gördüğünüz gibi Mina fiyatı bir otuz üç. Ee, U S D olsun. Şöyle yanına U S D de yazdırayım size. U S D. Daha sonra değişimi buymuş. Şu change'i falan isterseniz e, float yapıp daha sonrasında mesela örneğin şöyle float yapıp Beceremedim. Float change olacak şöyle. Aynen. Daha sonra bunu da dışından böyle roundlayacaksınız. Round mesela virgülden sonra iki hane al diyeceksiniz. Şurada parantezim olacak. Şimdi ve sona da bir tane atıp şöyle bir çalıştıralım. Bakın bir kırk beşte gördüğünüz gibi değişim şu anda bir sıfır dokuz oldu. Yani bir değişim olmuş çünkü fiyatında muhtemelen. Allah Allah. Bu kadar kısa sürede. Neyse. Aynı şekilde hacmi de bu şekilde getirebiliyorsunuz. Bir daha bir atacağım istek ya, merak ettim. Allah, bir sıfır dokuz. Az önce bir kırk beş atıyordu. Demek ki bir değişim oldu arkadaşlar. Olabilir. Anlık bir değişim olmuş olabilir yani. Yani bu şekilde herhangi bir coin'in verisini getirebilirsiniz. Nedir yani? Buraya Bitcoin çektim şimdi. Bitcoin çektiğimde hata dedi. Neden hata dedi? Hemen göstereyim. Bakın bir şey çevirmiyor. Ne diyor? Limitinize ulaştınız. İşte pro planlardan birini tercih edin çeviriyor. O yüzden gelmiyor. Ama yani bir dakika sonra yine bu siteye istek atabiliyorsunuz. Yani sayılı istek, istek atabiliyorsunuz. Ben az önce birkaç istek böyle yoğun attığım için şimdi bir tane daha atmama izin vermiyor. Yani limitinizin geri gelmesi için bir dakika falan süre geçmesi lazım. Bir dakika sonra tekrardan atabiliyorsunuz. Yani o şekilde siz de bu şekilde bir e, bot yapabilirsiniz. Yani mesela buradan gelen ifadeleri atıyorum slash B T C yazdığında Telegram'a gönderen bir Telegram botu yapabilirsiniz. Veya herhangi bir işinizde bu A P I'leri kullanabilirsiniz. Yani tamamen size bağlı, size açık A P I'lerdir. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yine yorumlarda belirtirsiniz veya ne tarz bir video istiyorsanız ona göre çekmeye çalışırım. Ee, iyi günler dilerim. Kolay gelsin.